Selam, kanalıma hoş geldiniz. Dün bir kitaplık temizleme videosu, kitaplık düzenleme videosu çekip paylaşmıştım sizinle. Bugün de o kitaplığın kitaplık turu videosuyla geldim. Şimdi kitaplık turuna geçelim. Ee, güzel bir video olur umarım. Umarım seversiniz siz de. Hadi kitaplığa geçelim. Şimdi şurada bir tane beş raflı kitaplık var. Şu altta da bir tane ince beş raflı kitaplık var ve bu sağ tarafta da bir beş katlı, beş raflı, katlı değil, kitaplık var. Ve burada üçgen bir duvarım var. Bunu boyamıştık ve güzel olduğunu düşünüyorum gerçekten. Ve bunun altına da yine kitaplar dizdim. Şimdi isterseniz hemen bu taraftaki kitaplıktan başlayalım. İlk olarak kitaplığın en üst rafına ben Harry Potter setimi koydum. Burada yedi kitaplık bir Harry Potter seti var. Kenarında şöyle bir bardak var ve buraya da J B L'imi koydum. Bunlar kötü gözüküyor ama aksesuar aldıkça buraya yeni şeyler gelecek. Hemen bir altına geldiğimiz zaman şurada çok çok sevdiğim gerçekten Kan Kırmızı Yol serisi var Efes Yayınlarından. Onun yanında Emre Ays'ın Sesini Duyur kitabı var ve son zamanlarda okuduğum gerçekten en iyi kitaplardan biriydi. Burada Yeşil'in Kızı En serisinin Efes Yayınları baskısı var. Diğer kitaplara geçtiğimiz zaman Ren Kitap baskısında göreceksiniz. Güneş Söndürmem Gerek serisi var, Acımasızlar var ve Katiller Çetesi serisinin ilk iki kitabı var. Diğerleri de vardı ama onları bir arkadaşıma vermiştim. Onun yanında Jennifer'ın e, korku kitapları var. Tim Weaver'ın e, da korku kitabı var ve Gölge ve Kan diye bir kitabımız var. Gölge ve Kan'ı da çok severek okumuştum. Bir alt rafa geçtiğimizde burada Hekate'nin Kızları var. Yanında Kimse Gerçek Değil var. Mehtap Rat'ın Kuzey Yıldızı var. Bu arada e, şu Kimse Gerçek Değil kitabını biz maraton olarak okuyacağız. Katılmak için bana D M atabilirsiniz. Size bir Telegram grubu linki atayım. E, orada hep birlikte bunu okuyoruz Aralık ayı boyunca. Siz de katılabilirsiniz. Şu an girmiyor, evet. Yanında yine Jennifer'ın iki tane kitabı var. Kanka diye bir kitap var. O kitap bayağı eski. Onun yanında Chandler'ın Listesi, Büşra Toraman'ın kitabı, Tolga Ra'nın çok eski olan İsyankar kitabı. Yine Jennifer'ın birkaç kitabı, Senin Benimsin serisinin ilk kitabı ve Meryem Nart'ın bir kitabı var. Yanında da Zeliha Eren'in Mekanik Aşk kitabı var. Bir alta geçtiğimizde şurada gitarımın bir kısmı gözüküyor. Yanında Lord'um kitabı var. İkinci Şans. Efes Yayınları burada bitiyor aslında. Onun yanına geçtiğimiz zaman Novella Dinamik'ten kitaplarım var. Novella Dinamik'e ait tüm kitaplar var. Ev Kızı Evren kitabı var. Küçük Mucizeler var. Burada Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası isimli bu kitap var ama bu kitabı ben bir önceki kitaplık turumda düşürmüştüm ve burası bu şekilde yırtıldı. Onun yanında Kibrit Çöp Mezarlığı, Epsilon'dan Yalnızlığın Kara Laneti ve Pegasus Yayınlarından Rüya isimli bu kitabım var. Bir alt rafa geçtiğimiz zaman gerçekten çok karışık. Bunların hepsini tek tek söylemeyeceğim size. Diğer raflara saklıyorum konuşma sınırımı. Ve burada karışık sonatlar, gölge ve kemikler var. Timaş Yayınlarından, Genç Timaş'tan bir tane kitap var ve diğer kitapları gerçekten okumadım. Çok fazla bilmiyorum açıkçası. Buraya geldiğimde yine burada Martı Yayınlarından bir kitap, Genç Timaş'tan bir kitap var ve yine okumadığım.
Ah, gitar düşüyor. Dur şunu koyayım.
Ve yine okumadığım bir sürü kitap var burada. Şu Babil Taşı isminde bir kitap var, görüyorsunuz. Babil Taşı gerçekten çok güzeldi. Hayvan Çiftliği'nde kesinlikle okuyun. Bir yandaki bu yanlı kitapla geçecek olursak da burada Sylvia Day serim var. Bu seri artı on sekiz bir seri. Zaten isimlerinden de anlıyorsunuzdur. Üstte Sasha Grey'in Juliet'te Cemiyeti isimli bir kitabı var. Sylvia Day'ler devam ediyor. Ben Kirke ve Akilleus'un şarkısı. Pegasus yayınlarından ve yabancı yayınlarından iki kitap var ve şu dokuz Peruklu Kızı bir önceki kitap... E, bir önceki kitaplık turu videomda da söylediğim gibi gerçekten çok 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 güzel bir kitaptı. Kesinlikle okuyun arkadaşlar. Kesinlikle bakın, kanserli bir kızın hayat hikayesini anlatıyor. Genel olarak günlüklerden oluşuyor ve bayağı sağlam ve güzel bir kurgu, bence çok duygusal. Hemen böyle sıralı bir şekilde yanlı gitmeyelim de hemen aşağısında halledelim istiyorum. Burada da e, En Karanlık Sır ve En Karanlık Zevk var. Bu da bir seri ama bir iki tane kitabı burada. <laughs> Diğerleri diğer tarafta. Bu altları e, çok istediğim gibi dizemedim. Bunun altında Go kitaplarım var. Go kitaba ait tüm kitaplar mevcut. Yan tarafına geçtiğimizde burada hemen Türkiye İş Bankası'na ve Can Yayınları'na ait bazı klasik kitaplarım var. Onun altında Cinder serisi, yani Ay Günlükleri serisinin ilk üç kitabı var. Bunun altında da yine <laughs> bilmediğim ve okumadığım e, farklı yayın evlerinden kitap var. Hemen üstüne geçtiğimiz zaman Ejderha Dövmeli Kız. Burada Pegasus'un ciltsiz kitapları var. Bu kitapların hepsini ben kitap yurdundan dört beş T L'ye aldım. <laughs> Gerçekten çok iyiydi. Trendyol'da da indirimde. Zaten size beğendiğim kitaplar ve indirimde olan kitapların hepsini paylaştım. Bir iki tane link de koyacağım. Aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Yanında Ara Dünya var. Ara Dünya'yı da ben son zamanlarda okuyup gerçekten çok sevmiştim. Çok güzeldi. Fantastik, distopik olarak gerçekten bayağı iyiydi. Şöyle göstereyim bu taraftan da. Yan tarafına geçtiğimizde Oasis var. Oasis de gerçekten güzeldi. Doctor Who var. Bitmemiş Öyküler, Tolkien ve tekrar bir Pegasus var. Buraya geçtiğimizde müthiş bir şey, Amnezi serisi. Amnezi serisini çok merak ediyorum yıllar yıllar öncesinden beri ve hala okuyamadım. Bu üstte de Cüneyt Candaş'ın yazdığı Kadavra Mevsimi var. Ee, biliyorsunuz ki Cüneyt Candaş bir Bookstagram ve onun yazdığı bir kitabın burada olması beni gerçekten mutlu etmişti. Çünkü benim de şu aralarki hedefim biliyorsunuz ki kitap yazıp çıkarmak. Onun hemen altına geçtiğimiz zaman böyle yine bazı okumadığım kitaplar ya da okumak istemediğim şu alttaki dördü, beşi, bu beş kitabı saymıyorum. Ama üsttekileri çok fazla okumadım ve okumayı da düşünmediğim kitaplar var bu rafta da. Hemen buradan yan tarafa geçtiğim zaman yine yabancı yayınlarının ve Pegasus yayınlarının ciltsiz kitaplarını görüyoruz. Ve burada da canım arkadaşım Can'ın yazmış olduğu çok güzel bir kitap olan Mühürlenmiş Bedenler var. Çok iyi bir fantastikti. Bence kesinlikle okuyun. Ben ikinci kitabını çok merakla bekliyorum ve yakın zamanda da çıkacak zaten.
Yan tarafa geçtiğimiz zaman Göçebe var Stephenie Meyer'dan. Ee, Sümeyye Koç'un Serzenişi var. Hercaisi de şu tarafta, bunlar ayrı kalmış. Niye böyle oldu bilmiyorum. Üstümüzde Gökyüzü Altımızda Deniz kitabı var. Gerçekten güzeldi. Tandem serisi var. Bunu da çok merak ediyorum. Ve Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yol'u da çok merak ediyorum. Bunlar benim merak ettiğim kitaplar. Aşağı doğru geçtiğimde yine karışık, karma karışık yayın evlerinin bulunduğu. Mesela bakın, Karanlığın Efendileri serisinin bir kitabı da burada, En Karanlık Fısıltı. Bunları dağınık olarak dizmişim çünkü bunlar en son zamanlara denk gelmişti ve en yorgun anlarımdı gerçekten. Yan tarafa doğru geçtiğimizde yine burada Pegasus Yayınları kitaplarım var. Ciltsizleri görüyorsunuz. Şu altta da yine Pegasus Yayınları kitabım var. Kitaplarım var. Medcezir kitabı gerçekten çok güzeldi. Dediğim gibi Hercai burada kalmış ve size göstermek istediğim bir diğer kitap da Gözyaşlarını Asla Eldivensiz Silme. Gerçekten çok çok iyi bir kitaptı. AIDS'i anlatıyordu, H I V virüsünü anlatıyordu. Aşırı duygusal ve güzel bir kitaptı gerçekten. Onun bir altına geçtiğimizde Buzdaki Kız'ı görüyoruz. Buzdaki Kız da çok güzel bir polisiyeydi. Ben çok severek okumuştum. Burada da genel olarak yine karışık yayın evlerinden kitabım var. Mesela bakın, Harika Yabancı da buradaymış. Kum kitabı ve Malamander olan da çok merak ettiğim bu iki kitap arasında. Burası da böyleydi arkadaşlar. Şöyle son bir gösterecek olursam uzaktan size bu şekilde kitaplar var. Hemen buradaki kitaplığın yanına bu şekilde konumlandırdım. Ee, böyle üst tarafı da böyle göstermiştim zaten videonun başında. Şimdi isterseniz buradaki diğer büyük kitaplara geçelim. Buraya geldiğimde ise gerçekten çok çok güzel bir raf. Yabancı yayınlarının tüm ciltli kitapları burada sahip oldum. Şu Hain'in Oyunu yeni geldi. Geekirella'yı çok merak ediyorum. Andrew Bradley'nin Sıra Dışı Hikayesi. <laughs> Adını yanlış okudum galiba. Çok güzeldi. Barbarlar Şehri de gerçekten çok güzeldi. Şuraya Hava Uyanıyorum gelmesi gerekiyor ama şu an okuduğum için o yatağımda, yatağımın üstünde bir yerde. O yüzden buraya koyamadım, size gösteremedim. Şu anlık burada bu bizim hikayemiz ve aynı yazarın ikinci kitabı mı yoksa herhangi farklı bir serinin başlangıcı mı ya da ek bir kitap mı bilmediğim Yalancı Orman kitabı var. Bu aşağı indiğimde yine bazı yabancı yayınları devam ediyor. Şu Kurucu'nun Kız Devrimin Kızı serisi benim gerçekten ilk okuduğum distopik kitap ve ilk yaptığım internet alışverişinden alınan kitaplar. O yüzden bende yeri her zaman çok ayrı olacak gerçekten. Güzel bir seriydi. Şu an okusam aynı derecede sever miyim hiç bilmiyorum ki büyük ihtimalle sevmem ama e, yine de bakabilirsiniz. Yine Öznur Yıldırım'dan yabancılar var. Onun yanında Pegasus Yayınları'nın birkaç kitabı ve birkaç serisi var. Burada İthaki Yayınları ve Yakamoz'a geçmişim saçma bir şekilde. Ama sanırım bendeki tüm Pegasus kitaplarının ciltli versiyonları bu kadar. Maalesef ki Pegasus'a çok fazla para vermemişim zamanında ve almamışım. O yüzden bu kadar. Çok pahalıydı arkadaşlar, ne yapayım? Bir alt rafa geçtiğimde burada Ren kitap başlıyor. Zeynep Sahra'nın Elmalı Turta ve Ay Çöreği kitapları var. Yeşilin Kızı serisini diğer kitaplığımda göstermiştim şuradakinde. Ve diğer baskılarının da olduğunu söylemiştim. Yeşilin Kızı N bir ve N ikinin Ren kitap baskıları ve Gerçekten aşırı iyiler. Yanında yine Zeynep Sahra'dan Broken Light ve Zeynep Sahra'dan Dün Bugün ve Yarın Sonsuza Ay, Dün Bugün Yarın ve Sonsuza Kadar kitabı var. Yanında Vahşi Kızlar var. Onun yanında Dört Maymun var. Hiç okumadım, birazcık da tozlu. Aslında dün silmiştim. Ne ara bu kadar tozlandı anlamadım. Yine Yakamoz Yayınları Nemesis. Burada dokuz yayınlarından bir iki tane kitap var ve burası birazcık daha karışık. Bir alta indiğim zaman burada çok sevdiğim İthakilerden kitaplar var. Yolun Sonundaki Okyanus cidden çok sevdiğim bir kitap. Ee, Kızların Suskunluğu da çok merak ettiğim bir kitap. Salgın kitabı da İthaki yayınlarından ve gerçekten ne kadar sevdiğimi Instagram'da söylemiştim size. Onun yanında Bitmemiş Öyküler kitabı var yine Tolkien'den. Bitmemiş Öyküler şu kısımda da vardı. Şurada alt kısımda. Ee, iki tane var. Neden iki tane var bilmiyorum hala ama bende iki tane Bitmemiş Öyküler var. Zaten bir tane YouTube videomda da üç tane var ve bir tanesini hediye etmiştim. Belki bunda da yorum yapanlar arasından bir kişiye hediye ederim Bitmemiş Öyküleri. Onun yanında yine karışık böyle ciltsiz kitaplarım var. Şu iki hayat arasındayı da tekrar size göstermek istiyorum. Pardon. E, İki Hayat Arasında gerçekten çok güzel bir kitap. Yabancı yayınlarından çıkmış en iyi kitaplardan bir tanesi. Bir tane kızımız var ve iki hayat yaşıyor. İki hayat arasında sürekli gidip geliyor kitabın adından anlaşıldığı gibi. Gerçekten çok güzeldi. Yani benim psikolojimi alt üst etmişti o dönemler. Burada Laclamora'nın Yalanları kitabı var. Hemen alta geçmek istiyorum. Alta geçtiğimde ise yine burada karışık yayın evlerinin karışık kitapları var. Aslında dediğim gibi hani buraya tüm kitapları e, bir anda koydum kalanların hepsini. Çok fazla yayın evlerine bakmadım ama iki kitaplığında şu üst rafı ve <laughs> buradaki kitaplarımın hepsini gerçekten düzenli bir şekilde dizmeye çalıştım artık. Gözünüz kanadıysa şu en alttaki raflar yüzünden kusuruma bakmayın, yapacak bir şey yok. Çünkü yayın evlerinden falan sürekli kitaplar geliyor ya da ben kitap alıyorum. Ee, o yüzden bir şekilde yer açmam gerekiyor. Hemen oradan diğer eski kitaplığıma atıp kitapları e, buralara yenilerini ekleyeceğim zamanla. Genel olarak kitaplık turum bu şekildeydi. Benim en sevdiğim kitaplık tarafı kısmı şurası. Yabancı yayınların olduğu kısım. Gerçekten çok çok güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirdesiniz. Aynı zamanda zaten şu Efesus kısmı da çok güzel gözüküyor. Benim ciltli kitaplara karşı hep bir zaafım vardı. Sizin de olduğunu biliyorum çünkü herkes ciltli kitap sever arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben kitaplığımın bu halini gerçekten beğendim. Çok içime sindi. Bir önceki videoda çok fazla beğenmediğimi söylemiştim ama bir gündüz gözüyle baktığımda fotoğraf, video falan çekmeye çalıştığımda gerçekten çok güzel gözükmeye başladı gözüme. O yüzden çok sevdim. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız neededbooks olarak bulabilirsiniz. Ekranda yazıyorum. Açıklamaya da zaten linkini koyarım. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu çok severek izlemişsinizdir. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.